26 Mart Perşembe gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun. Bugün Ay Koç burcundaki seyrine devam ediyor. Evet, biraz daha irademizi ortaya koyabileceğimiz, daha hareketli ve enerjik bir modda olacağımız bir gün içerisinde olacağız ama sabah saatlerinden itibaren ayın zorlu enerjisi de bizimle beraber olacak. Çünkü Ay Jüpiter, Plüto ve Mars'la olumsuz bir açı yapacak ve burada dikkat edilmesi gereken bir enerjinin agresyondan, belki aceleci davranmaktan, ani fevri karar vermekten ve ani fevri hareket etmekten uzak kalmamız gereken bir gün içerisinde olacağımızı işaret ediyor. Hayatınızda risk almanız gereken bir durum varsa ya da böyle bir durumla yüzleşecek olursanız lütfen risk almaktan, ani fevri davranmaktan, çıkış yapmaktan, manipüle etmekten ve edilmekten uzak kalmaya özen gösterin. Bugün aynı zamanda kazalara, belalara da açık olduğumuz, sakarlıklara açık olduğumuz bir günde olduğumuzu da hatırlatmak isterim. Bugün ne kadar temkinli ve tedbirli davranacak olursanız o kadar da faydamıza olacaktır. Gün daha detaylandıracak olursak da bugün biraz daha kendimizi özgüven anlamında eksik, biraz tembel, biraz üşengeç ama bir şeyleri hareketlendirmek adına da çok rahat harekete geçemeyeceğimiz, ayın özellikle Jüpiter'le yapacak olduğu olumsuz açı maddi anlamda bize dikkatleyecek, maddi anlamda bazı kayıplar verme, çok fazla belki de açma, açılma, çok fazla cömert davranma isteği ve bundan kaynaklı da maddi anlamda kayıplar verme, finans anlamında zorlanma, sıkıntıya düşme durumunun da söz konusu olacağını anlatıyor. Çıkarcı ilişkilere çekilebiliriz bugün. Karşımızdaki kişilerin aslında bize iyi niyetle davranmasının altında onların bizimle kurmak istediği bir çıkar ilişkisinin söz konusu olabildiğini ya da olacağını fark etmemiz ya da bu tarz ilişkilere çekilme durumumuzda söz konusu olacaktır. Bir şeyleri yargılarken, yargı ya da karar verirken bir konuyla ilgili bir kere değil birkaç kere düşünmemizin de faydalı olacağı bir gün içerisinde olacağız. Kavgacı, disiplinsiz ya da diplomasiden uzak davranışlar içerisinde olabilir ya da bu tarz kişilerle İletişim halinde olup bir arada olabiliriz. Lütfen ve lütfen bugün sinirinizi, agresyonunuzu koruma odaklı olmaya özen gösterin. Takıntılı bir ruh hali içerisinde olabiliriz ve bu takıntılı ruh hali içerisinde olmamızda ister istemez ilişkilerimize yansıması ve bu ilişkilerimize yansımasıyla beraber de bizim kontrolü kaybetmemiz söz konusu olabilir. Derin duygusal ihtiyaçlarımızın farkında olmamak ya da aynı derinliği başkalarının yaşadığını fark etmeme durumundan kaynaklı ilişkilerimiz bugün zedelenebilir. Bugün ilişkilerde hazır evde de oturuyoruz. Hepimiz sıkılma halindeyiz. Zaman zaman bunalıyoruz. Zaman zaman yapacaklarımız tükeniyor, konuşacaklarımız tükeniyor. İşte bu enerji bu kadar hani sıkıştırılmış bir durumdayken, gökyüzü de bunu tetikler durumdayken lütfen ve lütfen çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle telefonda ya da evin içerisindeyseniz ilişkinin gerilmemesine özen gösterin. Çünkü iş kavgaya, çatışmaya ve agresyona dönebilecek şekilde görünüyor. Karamsarlık ve hüsran durumu söz konusu olabilir. Umudunuzu kaybetmek, kendi içinize kaçmak, depresif bir ruh halinde olmak ve bununla beraber de kıskançlık ve huzursuzluk da ekleneceğini düşünürsek bugünün enerjisine oldukça zorlu, sıkıntılı bir gün içerisinde olacağımızı gösteriyor. Lütfen bugün duygularınızı ve hislerinizi dengede tutmaya, düşüncelerinize hükmetmeye özen gösterin. Çünkü ciddi anlamda biraz zorlu bir enerji bizimle beraber olacak gibi görülüyor. Öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçecek saat 4.30-5 civarı. Enerji biraz daha rahatlayacak, biraz daha dinginleşen bir enerji içerisinde olacağız. Ama gene tabii ki Boğa burcunun o inatçılığı, sabit fikirliliği bizimle beraber olacak ama hiç değilse Ay Boğa'da rahat ettiği için biz astrolojide yücelir deriz mesela Ayın Boğa'daki yerleşimi için. İşte bu enerjiyi biraz daha rahatlatan, bizim de daha uyumda, daha ahenkli bir ilerleme içerisinde olmamızı sağlayacak olan enerji de bizimle beraber olacaktır. Bununla beraber Ay tabii ki Uranüs'le bir kavuşum yapacak. Ani beklenmedik gelişmelere dikkat diyecek. Şaşırtıcı haberler alabiliriz. Şaşırtıcı gelişmeler bizimle beraber olabilir. Burada duygularımızda çabuk ve ani değişim durumları söz konusu olabilir. İniş çıkışlar söz konusu olacaktır. Yaşamımızda ilginçlik, değişiklik yapma isteği biraz daha ön plana çıkabilir. Aynı zamanda burada olumlu ve iyimser yanımızı da tabii ki ortaya çıkarabileceğimiz gibi ama dikkat etmemiz gereken şey buradaki duygularımızdaki iniş çıkış olacaktır. Buradaki bu iniş çıkış dengenin bozulmasına neden olacağı için dikkat etmemiz gerekiyor. Yaratıcılık gereken bir iş içindeysek ya da işimizde yaratıcılığımızı ortaya koymamız gereken bir durum varsa ayın Uranüs'le yapacak olduğu bu kavuşumu kullanabiliriz aslında. Özgürlük teması, duygusal anlamda özgür olma ihtiyacı biraz daha ön plana çıkacak. Kısıtlanmak istemeyeceğiz. Mesela kıskanç bir partnerimiz varsa onun o kıskanan, çok irdeleyen tarafından biraz rahatsızlık duymaya başladığımız bir enerji çalışabilir. Ama bununla beraber de aynı zamanda tabii ki hayatımızda yaşanabilecek ani, beklenmedik durumların, olayların ortaya çıkması da söz konusu olacaktır. Olağanüstü yaşanabilecek durumlar söz konusu olabilir. Artık beni bugünlerde hiçbir şey şaşırtmıyor zaten. Açık ve net konuşmak gerekirse. Her an her şey olabilir <laughs> gözüyle bakıyorum. Hayatımızda yaşanan bir şey. Biraz daha kaygısızlık verecek aslında ayın Uranüs'le olan kavuşumu. Biraz daha böyle hani çok fazla her şeyi takmayan ama aynı zamanda duygusal gerilimin de biraz artacağı bir süreçte olacağız gibi görünüyor. Öğleden sonraki süreç içerisinde. Evet, bugün biraz gergin. Bugün dikkat etmemiz gereken bir enerji. Bugün hepimizin sakin kalması, akışta kalması, temkinli ve dikkatli hareket etmesi gereken, kendimize belki de dönmemiz gereken. Çünkü dışarıyla olan ilişkilerimizde ani fevri davranışlardan dolayı tartışma, agresyonun böyle hararetli olduğu bir gün içerisinde olduğumuzu ve olacağımızı işaret ediyor ama bugün biraz daha kendimize dönük olmak ama kurmadan, şüpheci, kıskanç ve kuşkucu yanımızı çok fazla çalıştırmadan, başkalarını manipüle etmekten çok kendimizi manipüle etmeden bir ilerleme içerisinde olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor gibi görünüyor gökyüzü açıkçası. Bugün lütfen dikkatli olmaya özen gösterelim, olur mu?
Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun lütfen. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum.